Evet, herkese hayırlı işler. Arabamız iki bin sekiz model Astra H bir üç dizel. Arabada sabah geç çalışma problemi var ve rolanti dalgalanması var. Biz arabayı inceledik. Baktığımızda arabanın emme manifoldu yağdan, kromdan tamamen dolmuş. Bak. Ve gelen geri dönüş borusu. Bu kelebeğin ön kapağı. Boğaz kelebeğinin önüne geliyor bu. Bu da boğaz kelebeğimiz. Bak. Şimdi biz bunların temizliğini yapacağız. Ekstra olarak da bu arabamızın iki tane ısıtma bujisi patlaklar. Biz onları söktük. Şimdi onların da yenisi gelecek. Isıtmaların dördünün üstünden aldık. İki tanesini patlak. Biz takım olarak değiştireceğiz. Ondan sonra tekrardan çalıştırıp arabayı cihaza bağlayıp kontrol edeceğiz. Herkese hayırlı işler.